Merhaba değerli Süper Haber T V izleyicileri. Ben Mevlüt Yüksel. Yine bu hafta Profesör Doktor Esat Arslan Bey ile bazı konuları konuşacağız. İşte bu konuların başında yine biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde bir tahıl koridoru imzalandı ve bu konu tüm dünyada büyük yankı yaptı. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Avrupa'nın çeşitli ülkeleri e, Türkiye'nin bu girişimini takdirle karşıladıklarını belirttiler. Yine Türkiye'nin yine sınır ötesinde yaptığı operasyonlar var. Bu operasyonlarda bölücü terör örgütü P K K ve P Y D'ye karşı Türkiye Milli İstihbarat Teşkilatı çeşitli operasyonlarla teröristleri etkisiz hale getirmeye devam ediyor. Ancak ilginç şeyler de oluyor. Teröristleri ölümünü etkisiz hale getirilmesini Amerika'dan bazı yerler taziye mesajları yayınlıyorlar. İşte tüm bunlar ne anlama geliyor? Profesör Doktor Esat Arslan Süper Haber T V YouTube kanalı farkıyla sizlere aktaracak. Hoş geldiniz hocam, buyurunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Yani uzun zamandır tabii gündem çok yoğun ve uzak kaldık ama hakikaten bugün e, bence çok güzel bir gün Mevlüt Bey. Çok da güzel açılış konuşmasına söylediniz. Bizim biliyorsunuz Yeni Levent'te e, Milli Savunma Üniversitesi var. Biliyorsunuz Maslak Sarıyer'den giderken herkes görür. Burada Milli Savunma Üniversitesi, eski Harp Akademileri Komutanlığı. Efendim e, burada kuruldu. Yani e, tahıl ya da ben onu kısaca gıda müşterek koordinasyon merkezi, ama ismi Müşterek Koordinasyon Merkezi. E, e, önemli şu, e, üç tane biliyorsunuz Karadeniz'de liman var. Bunlardan bir tanesi Odessa, ikincisi Çornomorsk ve e, Yuni, Yuni e, limanları var. E, buradan e, e, efendim üç tane koridor açacak ama en önemlisi şunu söyleyelim. Sevgili izleyicilerimiz bizi takip ediyorlar. Onlarla paylaşalım. En önemlisi deniz kuvvetlerimizin bir amiral e, başkanlığında bu tahıl merkezini e, çalıştırmaları. Yani bence koordinasyon merkezi ama e, halkımız bu şekilde. Ya hatırlayacaksınız yirmi iki Nisan çok, e, yirmi iki Temmuz çok önemli bir tarihti. Çok önemli bir gündü. E, ve e, Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde e, Sayın e, Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle e, milli, her tarafın Milli Savunma Bakanı yani e, Şoygu geldi. Şoygu'nun çok önemli bir özelliği var. Türktür kendisi. Onu söylüyorum. Türk kökenlidir. Onu e, hemen söyleyelim. Sayın Akar'ın konukları olarak ve e, Savunma Bakanı, Ukrayna'nın Savunma Bakanı. Ama çok ilginç bir şekilde aslında Birleşmiş Milletler e, Guterres'in efendim gözetiminde yapıldı. Bir dörtlü toplantıydı. Ancak e, üçlü imzalar atıldı. Yani nasıl üçlü imzalar atıldı? Hani bizim bir Karadeniz fıkrası vardır. Meşhur. Ben seni tanımıyorum, ben de seni tanımıyorum diyerek. İki e, Ukrayna maalesef aynı kare içerisinde, aynı resimde görünmek istemediler.
Ve çok e, Türk e, bürokrasinin e, harika buluculuğu sayesinde ikili imzalar, yani ikili iki tane e, Türkiye, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler Guterres'in imzasıyla ayrı bir anlaşma metni. İkincisi ise gene e, Guterres, e, Sayın Akar ve Şoygu'nun imzalarıyla Rusya ile ayrı ayrı imza aldılar. Şimdi burada çok ilginç bir şey daha var. Bakın e, dev, milletler temsilcisi olarak devletleri ortaya koyuyorsunuz ama şeyde Harp Akademileri Komutanlığı'nda bile ayrı odalarda çalışacaklar. Yani ayrı odalarda çalışıp zaman zaman bir araya gelecekler. Aslında zaman zaman değil, doğrudan doğruya Türkiye'nin yani bu işte sorumlu olan e, komutanlık onların e, çalışma ofislerine giderek efendim gerekli koordinasyonu yapacak. Yani adeta tam bir moderatör şeyi ama sevindirici husus şu, ben onu söylemeye çalışıyorum. E, Gerçekten sevindirici husus. Çünkü yüreklere su serpmişti. Hatırlayacaksınız, e, Rusya'dan e, Odessa'ya bir füze saldırısı yapıldı. Şimdi efendim e, ben bu konuda e, yani yakinen şahit olduğum için söyleyeyim. iki bin yedi on iki yıllar arasında beş yıl Rusya Federasyonu'nun Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yapan e, önemlidir e, Deniz Kuvvetleri Komutanlıkları Oramiral e, Vuyotski. Vuyotski'nin e, çok iki bin sekizde geldi ülkemize, ülkemize ziyaret etti e, ve de çok önemli bir benzetme yaptı. Neydi bu benzetme? Dedi ki e, Karadeniz aynen bir şampanya şişesine benzer. Fazla çalkalandığı takdirde köpürerek patlayabilir. Ama hemen arkasından şunu ilave etti. Karadeniz evet bir şampanya şişesidir ama Karadeniz'de statüyü belirleyen Montreux Anlaşması'nı sonuna kadar destekliyoruz ve hiçbir şekilde değişmesini istemiyoruz. Biliyorsunuz Montreux Anlaşması bir yirmi beş senelik yapılan bir anlaşmadır ama ısrarla Karadeniz'e kıyıdaş olanların istemediklerini vurdu. Aslına bakarsanız e, söylediği, söylediği şey de jeolojik bakımdan doğruydu. Karadeniz nebula denilen bir gaz ve toz bulutunun üzerinde bulunuyor. Yani altında bir gaz bulutu olduğunu söyleyebilirim. Hakikaten böyle olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii e, gemileri yok etmek, onlara zarar vermek üzere tasarlanan bir deniz mayınları var. Bunun hedefi nedir? E, hepimizin bildiği gibi operasyoneldir. Yani önemli deniz bölgelerine e, düşmanın e, erişmesini engellemektir. Şimdi bu mayınlar nereden çıktı? Mayınlar bir kere öyle serpme kahvaltı gibi serpme yapılmaz. E ne yapılır? Mayınlar bir röper noktasına, bir kontrol noktasına belirli bir şekilde yapılır. Ve mayını efendim döşeyen kaldırmakla mükelleftir. Bakın ya gerçekten e, Türk Deniz Kuvvetleri e, gerçekten bu anlamda ifade etmek istiyorum. Çok önemli bir görevin e, görevi üstlenmiştir. Ve özellikle de Karadeniz'deki kıyıdaş ülkelerinin efendim e, selameti için. Sadece o mu? Bütün dünyanın aç kalarak efendim biliyorsunuz iki milyon insan açlık sınırının altında yaşıyor. Birleşmiş Milletler verileri çok açık. Yani yüzde kırk Afrika'nın yüzde kırkı iki devletin, yani Rusya Federasyonu ile Ukrayna'nın e, Doğu şeyine muhtaç.
Değerli hocam,
Buyurun efendim, estağfurullah.
değerli hocam, şimdi e, tahıl e, anlaşmasının e, müzakerelerinin ve e, sonuçlarının Türkiye'ye, Rusya'ya, Ukrayna'ya, dünyaya, Avrupa'ya faydası ne olacak? E, buğday fiyatları düştü. E, bu konuda e, neler söyleyeceksiniz hocam?
Bakın seksen dört tane gemi var şu anda. E, yani şunu ilave etmeme müsaade ediniz. E, bakın keşke daha önceden Kanal İstanbul'u bitirebilmiş olsaydı. Bakın düşünebiliyor musunuz? Birbiri peşi sıra, hatırlarsınız. Çok gittiğiniz için biliyor, e, ifade etmek istiyorum. Hani zaman zaman Güneydoğu'da bazı yollar kapatılır. Birbiri peşi sıra böyle bir konvoy, konvoy yapılır. Bunlar şimdi bir konvoy halinde çıkacaklar. E, konvoy halinde çıkacaklar ve mayınsız bölgelerden, yani ona biz koridor diyoruz, emniyetli bölgelerden aşağı doğru akacaklar. Tabii ki e, sabahleyin bir e, gazeteci kardeşim bana sordu. Peki Ege'ye açıldıktan sonra, yani biz Adalar Denizi diyoruz. Daha doğrusu biz hepsine Akdeniz olarak ifade ediyoruz. Buraya açıldıktan sonra uluslararası sularda Türkiye'nin sorumluluğu var mı? Türkiye'nin orada sorumluluğu yok. Ama nerede sorumluluğu var? Limanlardan, bu üç tane limanı özellikle saydım. Bu üç limandan, Türk boğazlarından, hani bunu herkes lütfen Çanakkale Boğazı efendim gibi laflar etmesin. Literatürde şu var. Efendim İstanbul Boğazı'nın ismi açılan denizle ölçülür. Nedir? Karadeniz Boğazı. Başka ne var? Çok önemli. Marmara Denizi. Bu Türk Boğazları sırası üç tane çok önemli e, bütün dünyada deniz geçiş sistemidir. Ve Çanakkale Boğazı diyoruz ama biz literatürde ismi Akdeniz Boğazı'dır. Hani Atatürk söylüyor ya, ordular ilk hedefiniz e, Akdeniz'dir diye. Bu şekilde algılanması gerekir. Yani Türkiye'nin sorumluluğu büyük, onu ifade etmek istiyorum. Peki bunu boş, yani şunu söylüyorum. Geçenlerde biliyorsunuz yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç çok önemli bir tarihti. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nın, yani biliyorsunuz yine Cumhuriyet Halk Partisi bunu bayram olarak kutlayacağını ifade etti. Bence eksik.
Yani ve bana da yine yine bir katılmış olduğum televizyon programına soktular. Yanlış, yani tek başına olmaz. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üç Lozan'daki Boğaz geçiş sistemi uluslararası. Yani düşünün, bu biraz evvel Türk Boğazları diye önemli vurguladığım şeyi nereden aldık? bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Ha şöyle bir bayram olabilir. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması ile bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin oluşturmuş olduğu o denge ortamı bayram olarak kutlarsınız. Ama bakın burada bütün biraz sonra konuşacağız. Amerika Birleşik Devletleri başlangıçtan itibaren Lozan Anlaşması'nı tanımadığı gibi aynı şekilde bin dokuz yüz otuz altı Montreux Anlaşması'nı bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bakın önemli altını çizeceğim. Hatta ben bunu büyük karıştıran A B D diye ifade ediyorum. Büyük karıştıran. Bakın NATO maskesi altında Rusya Federasyonu çevrelemeye kalkması ve de Türkiye üzerinden bunu yapması, yani hem Türkiye'de hem de Rusya Federasyonu'na ciddi endişelere neden olmaktadır. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin yönlendirmesiyle zaten elinde bir araç var, NATO aracı, istediği gibi kullanıyor. İşte biraz sonra tartışacağız ve de söylemeye çalışacağız. Yani düşünebiliyor musunuz? Efendim e, condolences derler. Yani taziye mesajlarında efendim Suriye P K K'sının adamları için taziye mesajları yayınlanıyor. Yani bu ne peri, bu ne lahana turşusu.
Evet.
Bakın bu şunu iki bin dört yılında ısrarla Karadeniz'de NATO'nun imkanlarını, çünkü biliyorsunuz Karadeniz'e kim hangi kuvvet olursa olsun belirli bir kıstasları vardır. Yani kuvvet bulundurma kıstasları, bir aktif çaba harekatı diye bir harekat peydah etti diyorum ben. Neymiş efendim? Ee, NATO kitle imha silahların hareketini önlemeyi diye e, biz de NATO içerisinde olduğu için iki bin dört yılında bu, bu şeyi devreye soktu. Ama Türkiye ne yaptı biliyor musunuz? Çünkü denge unsurudur. Montreux çok açıktır. Hemen başta Rusya Federasyonu olmak üzere Karadeniz'de kıyıdaş ülkelerle işbirliği yaparak Karadeniz Uyum Harekatı'nı başlattı. Yani hep içindesin. Hep, yani ama nedir? Amerika Birleşik Devletleri'nin, hadi ismini de koyarak söylüyorum, büyük karıştıran Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmış olduğu atılımlara karşı Türkiye bugün aynen tahıl koridoru krizini çözdüğü gibi Sorunlara karşı ciddi bir şekilde önlemler üretiyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum ve de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte hepimizin bildiği gibi Karadeniz'de stratejik üstünlüğü sağlayan Rusya, Soğuk Savaş sonrası dönemde arka bahçesi olarak gördüğü Karadeniz Havzası'nı eski Sovyet bölgeleri olarak yakın çevre politikası, ama bunu Türkiye sayesinde uygulayamıyor. Yani Türkiye gerçek anlamda bir denge unsuru, yani e, Türkiye hakikaten bu bölgede bulunması bütün özellikle Karadeniz'de kıyıdaş ülkeleri e, haline gelir. Şimdi bakın neden e, demin şu soruya cevabımız lazım. Yani uzun lafın kısası şu. Küresel ve nükleer bir güç müdür Rusya Federasyonu? Tabii ki. Kendi güvenliği ve e, için ülke çıkarlarının bir gereği olarak yani çevre ülkelerin sınırlarına hakim olma düşüncesini e, efendim merkeze alma olarak bir düşünce iklimini benimsemiştir. Tabii böylesine büyük bir hedefi ortaya koyduktan sonra Ukrayna Savaşı'nın başlangıcından günümüze kadar Karadeniz'in en önemli aktörlerinden birisi kim olmuştur? Rusya Federasyonu Karadeniz donanması olmuştur. Bakın iki tane devletin denizaltısı vardır. Bunlardan bir tanesi kimdir? Türkiye'dir. İkincisi kimdir?
Hocam, değerli hocam, değerli hocam, e, çok güzel anlatıyorsunuz da yine konudan uzaklaşıyoruz.
Efendim Rusya'dır.
Ben çok kısa sizden şeyi rica ediyorum.
Evet.
Yani bu anlaşmanın e, Ukrayna'ya, Rusya'ya, e, dünya e, tahıl piyasasına e, faydası nedir? Türkiye'nin bu, bu konudaki e, dünyada takdir görmesinin sonuçlarını alıp daha sonra da hocam bu e, CENTCOM'un e, teröristlere taziye mesajı yayınlamasına girelim size zahmet.
Hemen söyleyeyim. Tamam, hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim, hemen söyleyeyim. Biliyorsunuz Kiev'e göre yirmi iki milyondan fazla tahıl Odessa limanında bulunuyor. seksen dört tane gemi var. Bunun denize çıkabilmeleri için Rus savaş gemilerini önlemek üzere bırakılan mayınlar var.
Evet. Evet. Evet hocam.
Amfibi harekatı yapılmasını önlemek üzere mayınlar var. Bunları kaldırmayı Türkiye üstlendi.
Evet hocam.
Ne sağlıyor? Afrika'nın tahıl ihtiyacının yüzde kırkı Rusya ve Ukrayna'dan karşılanıyor. Bu, bu, bunu sağlayacak. Ve bu çok önemli olduğu için tahıl sevkiyatı ile ilgili olarak efendim e, maalesef on yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yapılan anlaşmanın hemen ardından Odessa limanına yapılan bir füze saldırısı var. E, bu füze saldırısı bizi endişe ve kaygıya sevk etti. Tarafları biz sükunete davet ettik ve iklimi sağladık. Bugün de işte açılarak göreve başladı. Ne sağlayacak? Bir kere işte dünyada açlık krizini e, engelleyecek. İkincisi Türkiye'ye bir müjde verelim. Yüzde yirmi beş biz tahıl, sadece tahıl değil, gübre de gidecek buradan. Gübre niçin? Tabii ki tahıl için gidecek. Başka ne gidecek? Amonyak gidecek buradan. Ayçiçek yağı gidecek buradan. Yani sadece tahıl koridoru olarak ortaya koymamız lazım, koymamamız lazım. Müşterek Koordinasyon Merkezi'nin başlaması, inancımız odur bizim. Yani olumsuzlukları gidermiş bir ülkedir ve barışa giden yolun taşları İstanbul'da döşenmeye başlamıştır.
Peki.
Devam edecek.
Peki hocam nasıl gidiyor? Yani nasıl yürüyor bu süreç size göre?
E, bu süreç e, Türkiye sayesinde yürüyor. Şimdi bakın e, hepimiz Yeni Levent'te, Yeni Levent'te e, efendim ofisler, iki tane ofis açıldı. Bunlar birbirleriyle aynı anda gelmiyorlar. Aynı kare içerisinde ne yapıyor?
Sıkıntı yok yani hocam.
Ayrı odalarda çalışma ofisleri var. Bu zaman zaman Türkiye onların yanına gitmek suretiyle bu içerisinde, çünkü bakın büyük tehlikeler de var. Onu söylemeye çalışıyorum. E, şu anda e, özellikle denizaltılardan atılacak füzeleri, yani siz Hazar Denizi'nden bile bu konvoyu vurabilirsiniz. Yani emniyeti sağlıyorsunuz. Amerika da aynı şekilde yapabilir. Yani burası düşünün, bu sadece seksen dört gemi değil, yirmi iki milyon ton şu anda e, Ukrayna'nın otuz beş milyar dolar mertebesinde bir tahılı dünya piyasalarına gidiyorsunuz. Tabii çok açık bir şekilde nedir? Arz talep kanunudur. Ne yapmıştır? Tahıl gittikçe fiyatlar da aşağı gidecektir. Ama Türkiye her zaman yüzde yirmi beş daha ucuz tahıl ve gıdayı alabilecektir. Bunu söylemekte yetineyim ben. Şunu ve de Türkiye bu Odessa Limanı başta olmak üzere Karadeniz'e bırakılan mayınları temizleyecek, gemilerin güzergahını, sigortalanmasını, bakın bu ciddi bir sigortalama işlemi var, E, güvenliğini koordine edecek. Yani bu işleri yapacağız. Yani bu rota sayesinde Rusya ve Ukrayna'daki tahılın dünya piyasalarına ulaştırılması hedeflendiğini söyleyelim ve bunun devam etmesi gerekiyor. Ve Türkiye'de bu işe soyunmuş, başka da bir ülke bu işe e, soyunamaz. İşte bu koridorların önemi e, ne anlamak için biraz evvel de söylediğim gibi sadece Afrika'nın tahıl ihtiyacının yüzde kırkının Rusya ve Ukrayna'dan karşılandığını bilmek yeterli olacaktır.
Evet. Evet. Hocam bu durum hem e, Türkiye'nin bölgedeki gücünü ortaya koyuyor hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderler üzerinde ve ülke üzerindeki etkisini ortaya koyuyor.
Kesinlikle hiç şüphe yok. Ona hiç şüphe yok. Yani bu coğrafya üzerinde eğer Türkiye olmasa, Türkiye olmasa bambaşka şeylere, özellikle Zelenski başta olmak üzere, Rusya başta olmak üzere hep Türkiye'yi yanlış yola sevk etmek için, yani e, bir şey söyleyeceğim ama neyse onu söylemekten imtina edeyim. Her şeyi yaptılar ama Türkiye'de özellikle Ankara merkezli akilane olarak üretilen politikalar sayesinde her şey rayında gidiyor.
Evet.
Yani Türkiye'de yani tek taraflı olarak bir şeye kalmıyorlar. Onu söylemeye çalışıyorum. E, biliyorsunuz yalnız bir tek e, önemli olan Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nden bugündeki yapılan çalışma ofislerindeki tarafların birbirine karşı mesafeli ve husumetli duruşları.
Hocam. Evet. Evet.
Bakın, mesafeli ve husumetli duruşları Türk tarafını ciddi bir şekilde düşündürmektedir.
Evet. Şimdi hocam e, Türkiye e, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda e, bunun sona ermesi konusunda ve bazı anlaşmalar konusunda ön ayak oldu. Yine tahıl krizinde de hem kendi ülkemizin e, e, buğday ihtiyacı, tahıl ihtiyacı karşılanması hem de prestij hem de barış sağlanması ve e, gelecek...
Evet, şöyle söyleyelim isterseniz. Biliyorsunuz,
Evet hocam. Buyurun. Buyurun hocam. Dondunuz galiba.
evet.
E, yine Türkiye'nin
Ee, Mevlüt Bey, e, Henry Kissinger'ın çok önemli bir lafı var. Henry Kissinger'ın çok önemli bir lafı var. Diyor ki, dünyada gıdayı kontrol eden dünyayı kontrol eder diyor.
evet.
Yani Türkiye bulunmuş olduğu coğrafya öyle bir mevkidedir.
Evet.
Tabii ki görüyorsunuz başta e, Kirby olmak üzere e, ve doğrudan doğruya Türkiye'nin yapmış oldukları hareketleri e, yani Milli Savunma Üniversitesi'ndeki e, Harp Akademileri Komutanlığı'ndaki yerde e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Stratejik İletişim Direktörü John Kirby e, bunu e, açık seçik her seferinde Türkiye'nin konumunu ve de özellikle insanlık dünyasına ders verecek mahiyetinde ortaya koymuş olduğu çabayı ortaya koyuyor. Bizim için çok önemli. Yani e, şunu söylemeye çalıştım.
Hocam
Keşke Kanal İstanbul'u daha önceden yapsaydık da bugün efendim asırların üç tane imparatorluğun birinci Roma, ikinci Roma ve üçüncü Roma Pax Ottomana'nın ortaya koymuş olduğu boğazların içerisinde böyle bir tehlikeli bir konumun içerisinde bulunmasaydık bunları biz Kanal İstanbul üzerinden doğrudan doğruya Akdeniz'e çıkarabilmeyi sağlamış olsaydık. Yani bir arada demek ki Kanal İstanbul'un da ne kadar önemli olduğunu bu vesileyle e, sö- söylemek istiyorum. Hiç unutmayalım.
evet.
Yani bugün Hazar Denizi'nde olan bir Sovyet donanmasının efendim özellikle Moskova gemisinin batırılmasını içine sindiremeyen bir askeri bir amiralin ateşleyeceği bir bombanın efendim e, Düzeltiyorum, bir füzenin e, bayağı independent yaşayan İstanbul'u tekrar o günlere getirebilme e, az da olsa endişesi var.
Evet hocam. Yani bu durumda e, Türkiye'nin e, giderek yükselen gücü ortaya çıkıyor ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekten liderlik e, örne, e, liderlik konusu öne çıkıyor. E, umuyorum gelecekte e, Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir e, uluslararası bir ödül verilmesi konusu gündeme gelir.
Valla Nobel verilmesi lazım.
Evet, Nobel verilmesi lazım. Hocam gelelim e, Türkiye'nin e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yurt dışında e, bölücü terör örgütünün e, sözde liderlerine karşı yaptığı e, operasyonlar, e, etkisizleştirilen teröristler var. Ancak Amerika'nın bazı yerleri de e, taziye mesajları yayınlıyorlar. Bir yandan Amerika'da Türkiye'nin tahıl e, krizini çözmesi konusunda övgüler yapılırken e, CENTCOM gibi yerlerden de e, bölücü terör örgütüne bir taziye mesajları yayınlanıyor. Hocam ne oluyor? Nedir bu olaylar? Yani biz ne anlamalıyız buradan?
Yani e, Amerika Birleşik Devletleri'nin doğrusu özellikle CENTCOM dediğimiz, e, biliyorsunuz CENTCOM komutanlığını yapmıştır bugünkü Amerika Austin dedi, dediğimiz e, kişi, e, bu merkezi, yani CENTCOM deyince sevgili izleyicilerimize Amerika Merkez Komutanlığı. Altı tane dünyayı altı bölgeye bölmüşler. Altı bölgenin Orta Doğu'yu ve Türkiye'yi içerisine alan e, daha çok da şöyle söyleyelim, e, özellikle genişletilmiş Orta Doğu projesini kapsayan bölgede e, CENTCOM Komutanlığı. Tabii bu CENTCOM Komutanlığı maalesef, yani e, ben çok defaatlerce soruyorum ve bilgi alıyorum. Yani diyorlar ki Afganistan'dan bu yana bize biat eden efendim özellikle Suriye P K K'sını ifade ediyorlar. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'ni özellikle yurt dışında kendi askerlerini kullanmak istemiyor. Çünkü yurt dışında kullanıp ve e, Amerika e, için onların ifadesiyle söyleyeyim, kill of action dediğimiz, yani muharebede öldü diyorlar. Bizim gibi şehit mertebesini veren yok. İşte muharebede öldü. Lanet bir sarı, ama ben Amerika'da iken yaklaşık iki yılın üzerinde yaşadım. Yani müthiş bir yansıması oluyor. Yani Arlington mezarlığındaki o çok hüzünlü sahneleri gördüğüm için ifade etmek istiyorum. Yani Amerika böyle kendisine biat eden, efendim ayda yüz dolar e, maaş alıp yüz yüz elli dolar maaş verip efendim Amerikan milli menfaatleri için ölenlere karşı işine geliyor Amerika. E, işine geliyor ve çünkü birisi ölüyor, ikincisi onun için ölüyor. Yani kardeş kardeşe bölüyor. Yani bu e, hiçbir şekilde de yani yüz elli dolar veriyor ayda efendim, e, bunu bu şekilde götürmeye çalışıyor. E, e, bunu E, bunu o şekilde ifade etmek istiyorum. E, yani e, şunu tekraren söylüyorum. Son derece yanlış bir şey. Son derece yanlış olduğunu ifade etmek istiyorum. E, ama maalesef e, e, maalesef Irak'ta Türkiye'ye tuzak kuran kim diye söylediğiniz zaman tuzak kuran, kuran, e, kuran kişinin e, olduğunu anlıyoruz. E, bu e, son olarak şunu söyleyerek, çünkü e, bir başka yere katılmak durumunda olduğumu ifade etmek istiyorum. Yani Irak'taki bu yapılan hiçbir şekilde ne dostluğa ne stratejik ortaklığa hiçbir şekilde ama Türkiye Tel Rıfat ve Münbiç operasyonunu yapmak zorundadır ve yapacaktır. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yani e, ve Türkiye'ye karşı bu yapılan işlerin en önemli olgusu, yani Amerika için ölen insanları bulmuşlardır. Tabii ki Suriye P K K'sı, e, Suriye P K K'sı bu durumun farkına varacaktır ve Türkiye harekatını yaptığı zaman Türkiye'yi hiç kimse durduramayacaktır. Tekraren söylüyorum, Türkiye'yi hiç kimsenin durdurması mümkün değildir. Yani bir de biliyorsunuz çok da önemli, Erdoğan Putin reisiyle el ele e, e, tutuşmasını bir Alman bakan, Alman bakan kalktı dedi ki Erdoğan bu fotoğrafta bulunması meydan okumadır dedi. Evet, biz e, bu harekatı yaparak meydan okuyoruz ama Türkiye NATO üyesidir. E, ve de e, bu fotoğrafı çok iyi anlayın diye Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock e, bunu bu şekilde ifade etmesi bile son derece şey. Yani e, çok yanlış işler olduğunu e, ifade etmek istiyorum. Evet, NATO üyesi Türkiye'nin e, Rusya-Ukrayna savaşında e, Ukra- e, Ukrayna'ya büyük bir askeri destek verdiğini e, ve aynı zamanda Ukrayna'daki biraz evvel tartıştığımız tahıl koridorunu güvence altına almak için birçok işler yapıldı, yaptığını ifade ettikten sonra kalkıp efendim e, bu şekilde hareket etmek, efendim taziye mesajlarının içerisine almak, aynı gün bize e, e, şeye taziye mesajı yaparken efendim Türkiye'nin tahıl koridorundaki hareketini övmek, bunu ne şekilde anlatmamız lazım? E, ben de e, doğrusu bilemiyorum e, diyerek e, sözü size verip ayrılmak durumundayım sevgilerimle.
Peki hocam.
Peki hocam, çok teşekkür ederim. Değerli Süper Haber T V YouTube izleyicileri, Profesör Doktor Esat Arslan Bey bizlere Türkiye'nin tahıl e, krizinin e, perde arkasını anlattı. Yine Türkiye'nin e, sınır ötesi operasyonlarındaki Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, P K K ve P Y D yöneticilerine karşı yaptığı operasyonların e, CENTCOM tarafından, yani Amerika'da kurulan e, bir e, askeri e, yer tarafından taze mesajı yayınlanmasını e, anlattı. Biz de sizlere Süper Haber T V YouTube kanalıyla e, yayınladık. Değerli izleyiciler, e, Süper Haber T V YouTube kanalına üye olmanızı, abone olmanızı rica ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ve esenlik dolu günler diliyoruz. Hoşça kalın.